Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Oğuz'la turşu yiyeceğiz. Amerika'dan gelen değişik bir turşu deneyeceğiz. Gel. Gel lan, o kadar istedin, gel ya şuraya.
Lan ben yemeyeceğim, zehirlenirim. Ben yemeyeceğim.
Bu çok kötü kokuyor be. Sen yiyeceksin mi?
Ben yemeyeceğim. Hastayım çünkü.
Ha, of.
Oha, o ne?
Yesek mi lan bu?
En azından turşu ne olacak ki?
Yiyeyim mi Oğuz?
Ye. Ama bir şey olmazdır sana inşallah. Acı mı? Tadı kötü mü?
Böyle değişik bir tadı var yani, güzel. Güzel ama zaten turşu çok büyük yani.
Acı değil, değil mi? Acı değil, değil mi?
Acı acı. Acı, bayağı acı. Deneyecek mi? Çok acı değil aslında.
Daha hayır, annem şey kusarsın diyor.
<laughs> Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. Görüşürüz.